Dengesini bulma arayışları Bediüzzaman'ı o zamanki adıyla daha sonra Bediüzzaman lakabı verilecektir. Kendine rağmen verilecektir. Çünkü ben garibüzzamanım demiştir. Zamanın garibi ünvanı verilecekken bana zamanın güzeli ünvanını verdiler. Bir türlü de ondan kurtulamadım diye yakınmaları olmuştur zaman içinde. Dostlar, böyle bir dünyada Said Nursi'nin gözlerini açtığı böyle bir dünyada elbette ki Kur'an'ın yeniden neşvünema bulması, eski Osmanlı'nın yükseliş devirlerinde, büyüme dönemlerinde olduğu gibi, Osmanlı insanının yüreğine hükmettiği gibi yeni insanın da yüreğine hükmetmeye başlaması büyük bir cehdle, azimle, gayretle, fedakarane kendini feda edercesine çalışmayı gerektiriyordu. Fakat tek kişinin bunu yapmasına pek tabii ki imkan yoktu. Üstelik de İstanbul'daki politikacılar hem birbirleriyle uğraşıyorlardı hem de ne yapacaklarını çok da bilemiyorlardı. İslamcılık, milliyetçilik, efendim batıcılık iç içe girmiş, kimin ne olduğu pek de belirlenemez olmuştu. Eskimez yeniye sahip çıkanlar elbette vardı. Mehmet Akif gibi düşünen, Said Nursi gibi düşünen insanlar elbette vardı ama baskın olan özellikle Avrupa'da eğitim aldıktan sonra Türkiye'ye dönenlerdi. Yani bir batıcılık akımına imparatorluğun son kalıntılarını sürüklemeye çalışıyorlardı. Bediüzzaman kafasında geliştirdiği modeli yürürlüğe koyacaktı ama, eğitim modelini yürürlüğe koyacaktı ama Türkiye rahat değildi değerli dostlar. Osmanlı Devleti rahat değildi. Balkan Savaşı, 93 Harbi, birbiri arkasından gelen çekilmeler, Batum, Kars, Ardahan, Doğu Beyazıt'a Rusların girmesi, Doğu bölgelerinin kırpılması, Ermeni Taşnak komiteleri destekli Rusların Erzurum'a girmesi ve Osmanlı'nın Balkanlardan çekilmek zorunda kalması, acı faturalar ödemesi, imparatorluğun her metrekaresine kanlarını dökmesi tabiatıyla bir kırıklık, bir döküklük bırakmıştı. Hatta cezalandırıldıklarını düşünüyorlar ve zaman zaman sohbetlerde biz İslam'a bayraktarlık etmiş bir milletin çocuklarıyız. Biz neden cezalandırılıyoruz soruları uçuşuyordu. Benzer sorular uçuşuyordu. Bediüzzaman'ın bu anlayışı reddettiğini, Said Nursi'nin bu anlayışı reddettiğini biliyoruz. Doğu'da zaman zaman Doğu bilginleriyle tartıştı. Çünkü orada din ilimleri adeta bir yarış haline sokuluyordu. Alimler birbirleriyle yarışmaya zorlanıyordu. Ve bir gün genç Said bu yarışa girmek zorunda bırakıldı. Çünkü gördüğü bir rüya üzerine Hamidiye alayı paşalarından, aşiret paşalarından Mustafa Paşa'yı imana davet etmeye gitmiş. Zulmettiğini öğrenmişti çünkü. O rüya üzerine evine gidiyor, çadırına gidiyor ve direkt genç bir delikanlı o zaman Said Nursi. Senin zulmettiğini, zulümden vazgeç, namazına başla, tövbe et falan gibi pervasız ifadeler kullanarak hak yola davet ediyor. Öyle ifade edebiliriz. Mustafa Paşa bu kim diye soruyor. İşte Said diyorlar, Molla Said, lakabı Bediüzzaman. Ne yapacaksın diyor dediğini yapmazsam. Başını keseceğim diyor. Genç, çok heyecanlı bir insan. Çadırın direğine asılı bir kılıç var, paslı bir kılıç. Bu paslı kılıç da mı diye soruyor Mustafa Paşa. Biraz alay etmeye çalışıyor ama galiba içi de ürperiyor. Çünkü çok kararlı karşısındaki genç. Kılıç kesmez, el keser diyor Bediüzzaman. Peki diyor, senin dediğini yapacağım. Benim alimlerim var Cizre'de. Onlarla bir yarış bakalım. Sınava sokacak. O dönemin biraz da eğlencesi galiba bu yaklaşım. Alimleri birbirleriyle kapıştırıyorlar. Yarışma gibi. Bakalım kim yenecek? <laughs> Pehlivanlık gibi bir şey yapıyorlar. Olur diyor Bediüzzaman. Pervasız. Çok derin bir eğitim almamış. Yıllarını medreselerde geçirmemiş. Yıllarını tekkelerde geçirmemiş. Ama o yaşında 80 kitabı, 80 temel kitabı İslam külliyatını ezberlemiş müthiş bir hafıza. Görgü şahitleri zaman zaman o ezberlediklerini tekrarladığını söylerler. Ve Cizre alimleriyle kapışıyor. Onlar soracakları soruları düşünüyorlar. Soru soruyorlar, cevap veriyor. Çok rahat. Görgü tanıkları anlatıyor. Soru soruyorlar, Bediüzzaman cevap veriyor. Hatta en sonunda son sorulara doğru affedersiniz diyor, bir sorunun cevabını yanlış verdim. O aslında şöyle olacaktı diyor. Soru soran alimler çok heyecanlı. Genç Bediüzzaman çok rahat. Bu kendine güvenin göstergesi. Bildiklerine güvenin göstergesi. İyi yetişmesinin, iyi yetiştiğinin göstergesi. Dostlar, O kadar tedirginler ki o birkaç alim çay içmeyi unutuyorlar. Bu arada ben unutmayayım. Çayları soğuyor. Bediüzzaman onların çayını da içiyor. Mustafa Paşa diyor ki ben bu işlerden anlamam. Alim falan da değilim ben. Cahil bir adamım ama bu sizi götürdü galiba, yendi. Baksana siz çok tedirginsiniz, o çok rahat ve sizin çayınızı da içti. Bu iş işten geçti, siz bilemediniz ve verdiği sözü tutmak zorunda kalıyor. Tabii zaman zaman şöyle dediklerine şahit oluyoruz dostlarının, çevresindekilerin. Tamam, buradaki alimleri geçtin ama İstanbul büyük yer. İstanbul'da çok büyük devasa alimler var. Git bakalım orada boyunun ölçüsünü al. Zaten İstanbul'a gelmeye niyetlidir. Payitahta Darül Hilafe'ye gelecektir. Çünkü bir projesi var kafasında Bediüzzaman'ın. Yeni insanı yetiştirecek bir eğitim formülasyonu üzerinde çalışıyor, yıllarını buna vermiş. Bunun adı bir yaygın okul sistemi, üniversite sistemi. O zamanki adıyla medrese. Bediüzzaman'ın isimlendirmesiyle Medresetü Zehra. Güneydoğu'dan başlanarak bütün ülke bu modelle donatılacak ve hem dini ilimler okutulacak hem müsbet ilimler okutulacak. Batı'nın ayrıştırdığı dinle bilim tekrar iç içe sokulacak ki ilimler Allah'ın varlığının üzerine inşa edilecek, o zaman anlam kazanacak. <clears throat> Bunu güçlendiren bir ifadesi, yani alimin dindar olması halinde topluma faydalı olabileceği, kendine çalışmayacağı, toplumu için, milleti için, insanlık alemi için çalışacağını varsayıyor. Ve merhametli, imanlı insanın alim olması halinde dünyaya yararlı olacağını düşünüyor. Diyor ki, insan kalbinden hürmet ve merhamet çıksa, akıl ve zekavet onu daha zapt edemez, durduramaz. Semmi katil hükmüne geçer. Bu mealde bir şey tam ezber ifade edememiş olabilirim. Özeti şu efendim. Eğer insan kalbinden şefkat ve merhamet çıkarsa, ki dostlar Osmanlı insanı şefkat ve merhamet üzerine bilim oturtmuş, ilim oturtmuş bir abide insandır. O bakımdan kendinden olmayanlara bile saygı göstermiş, kendi inandığı gibi inanmayanlara, düşündüğü gibi düşünmeyenlere, giyindiği gibi giyinmeyenlere, yaşamadığı gibi yaşayanlara, Hristiyanlara, Musevilere, şunlara, bunlara hayat hakkı tanımıştır.
İşte son Osmanlılardan biri derken Bediüzzaman o formülü yüreğine yerleştirmiş, Osmanlı'nın abide insanını yakalamış, abide insanın hangi temeller üzerinde yüceldiğini görmüş ve o insanı çağa taşımaya kendini vakfetmişti. Bu müthiş bir projeydi. Adam gibi adam yetiştirme projesiydi. Medresetüz Zehra'da diyor ki farklı diller elbette okutulacak, farklı dillerle eğitim yapılacak ama Osmanlıca olacak, Arapça olacak ve Kürtçe de.